Serkan'cığım hoş geldin canım, eyvallah. O zaman ben korktum harbiden, bir gerildim yani. Twitch'ten boşlar.
Karşınızdayım.
He, Çağrı yine vermiş parasını tabi, girmiş. Eyvallah.
Umuyorum ki eğlenmeye gelmişizdir. Yargılamaya değil.
Her yerde videosunu.
Dur bıçaklayacağım Muti'yi. Allah aşkına vurmayın. CT'yi vurmayın. Lütfen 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 lütfen.
Tamam,
vurma sakın, vurma sakın vurma. Hayır gelme Mete, gelme Mete. Gelme Mete, gelme Mete. Dur.
Ne yapıyorsun amına koyayım, keli yazdı bir de.
Muti bizim takımda ya. Böyle lazım.
Abi sana götten Girmek istiyorum. Dikkat et de ben senin sülalene götten girmeyeyim.
Ya adamı niye kızdırıyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Tövbe yarabbim ya estağfurullah. Diyor ki la bir gün beni bul diyor. Tövbe tövbe. 150 dolar dikkatim dağıldı göt veren yüzünden ya.
Bugün yenildik okey. Dün yenildik. 2 hafta önceki gün
kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
Bir tane kazandık. Yenilmek de var, yenilmek de.
Bize kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı. Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık.
Helal olsun. Helal.
Yapamadık biz de. Ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte. Biz galibiyetler için sevmedik bu takımı.
Güldük eğlendik ölme vakti deyip duruyor baba, bu çarın ultisi iki elde bir nasıl basılıyor?
İki elde bir basılıyor bir de iki ele yani şöyle. Güldürmeyin çocuklar, kendinizi düşmanlarınıza güldürmeyin.
Bir gün Kegri komşusuna kazan ödünç vermiş. Komşu kazanı kullanmış ve içine küçük bir tane daha koyarak Kegri'ye getirmiş. Komşu kazanın doğurdu demiş. Kegri bir adama bir kazana bakmış ve demiş ki tabi doğru, kazanın amına koymuşsun. Bu neydi lan şimdi?
Allah ya.
Abi
oğlum bir gün şu yayında bak gidip bir gün ölürüm. Vallahi size kalır bak, yemin ediyorum.
Abi ben yedim bu arada.
Ne yazıyor onlar orada? Orada aslında göremezsiniz. Öyle çok bir şey yazmıyor.
Allah
Ne koyayım Teyze okuyabilir.
Beste yazıyor.
Burası bak.
Bence iyiydi oğlum.
Oğlum şunu normal tutun ya üf, kameralarınızı. Zor bir şey değil yani bu, bunu yapmak.
Kaç o eli? Windows atladı. Oğlum ben de tatlıyım lan burada şöyle. Ben kameram orada. Tatlıyım ha burada da ben. O neydi lan? Sizin gerçekten ananızı söverim. Bak gerçekten ananıza söverim sizin. İkidir beni smoke'tan vuruyorsunuz, üçtür. Ananız, sizin ananızı sikerim, ananızı piç kuruları. Bu maç ne ya ben niye bu kadar küfür ediyorum ya?
Ebo.
Özür dilerim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Ne yapıyorsun?
Gibi biliyorum.
Ses yapma lan.
O koşuyor kanka. İkisi de burada.
Tamamen cosplay'den ötürü bizimki. Cosplay'den, roleplay'den ötürü, anladın mı? İşte şu anda Wukong cosplay yapıyorum zaten. Bugün Wukong cosplay ile geldim. İşte bir de ufak RP'lerinden yapalım değil mi? Değil mi? Mesela bak bu da oluyor, anladın mı? Bizde her türlü yol var. Wukong dedim mi direkt akla ben geliyorum.
Eylül sen Reyna mı? Bence al Reyna'nı. Çağrı sen takıl kafana göre ya. Kanka ama Sova güzel olur.
Kanka, niye bana solucan muamelesi yapıyorsun? O ne demek kanka takıl kafana göre? Takımımızın kompu neyse ona göre uyuyor.
Ama sonraki cümlemi duydun mu? Sova güzel olur dedim.
Lan yazık lan Çağrı'ya.
Cük bırakmış.
29 artı 1 30. 29 artı 2.
Kes boş yapma menüne. Seni siker, yakaladım seni. Yakaladım seni. Kaç amına kodumun herifi. Kalabalıkta karışacağım mı sandın? Dur dur. Amını sik.
Karga. Yapma! Yapma yapma! Oğlum alma! Girmem! Çıktım. Başka bilmem, çıktım. Alma dedim, aldı. Çıktım. Böyle olmazdı ya.
Gel, taş, kağıt, makas bir daha yap.
Gel amına kodumun taş kağıt makas gel. Al.
Taş mı?
Hadi. Taş kağıt makas al.
Ne yaptın?
Aldın mı makasını al.
Ha,
Al.
Oyunu başlat.
Ben de makas yaptım.
Çıktım oyundan.
Canlar var.
Buradan da atamayan ne bileyim.
Aynen aynen.
Dayanamayıp çıkması lazım değil mi ya? Ananı avradını! Hayat! Ananı s**eyim. İmdat! Nasıl oldu bu iş?
Bir şey yok, bir şey yok. Efendim abi.
Peki duyduklarımız doğru mu Jirox?
Duydukların doğru kardeşim.
Ya saçına başına ne olmuş bunun?
Veriyorum.
Ne yapıyor yayınlarda amına koyayım ya?
Gayet oluyor yani.
Alo.
Hepimiz vermiyor muyuz? Emir sen vermiyor musun bro?
Veriyoruz.
Aynen.
Alo.
Baran sen vermiyor mu?
<laughs> Sürekli.
Verenler yazsın baba, el kaldırsın hatta. El kaldırsın.
Çağrı bunu okursan alt dudağını emerim seni. Ben de seni sikerim o zaman. Öpüyorum seni.
Lan oğlum ne diyorsun?
Lan oğlum izleyicimle benim aram amına koyayım sana ne ya? Alt dudağımı öpücük orada bırakacağız mı yani birbirimizi? Ondan sonrası doğaçlama akışına bırakırım yani.
<clears throat> O zaman biz bir kameralarımızı açalım, ayarlayalım.
Açın açın.
Furkan abi şey yaparken.
O kadar korkutucu bir şey değil ya.
Oyun mu?
Oyun korkutucu.
Lan ne korkacağız? Korkunç falan değil ya.
Yeter ha!
Ananı s**eyim. Koş koş koş.
Geliyor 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 geliyor. Kayboldum. Aa! Hayır kaçacağım. Hayır kayboldum. Kaç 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 kaç.
Bakayım sen aşağıya.
Tamam ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç.
Bak
Aa! Amma kodumun çocuğu. Ananı s**eyim.
Arışık tutunca duruyor.
Ramı duruyor.
Yarrağımı duruyor ne lan?
Bir şey diyeceğim, dur dur dur.
Neredeyiz abi şu an?
Dur. Nefesi ensemde. Tamam. Tamam öldü öldü. Tamam öldü öldü aga.
Nerede? Neye okuyacağız?
Nerede lan? Nerede? Ya bu nasıl bir korkma? Bu nasıl bir çirkin korkma amına koyayım ya.
Nerede? Neye okuyacağız?
Bu nasıl bir çirkin korkma? Hayalet olsam saldırmam bunu amına koyayım bu ne ya?
Anlatabilirim oyunu.
Ananı s**eyim. Böyle mi bir oyun bu amına kodum?
Ne oluyor oğlum?
14 bura. Ananı sikeyim, ne yapıyor? Bak benimki havalı biraz korkun oğlum biraz bu oyunda. Manyak amına koyayım ya.
Ne bu git o his?
Bir dakika bir dakika.
Sen ne izliyorsun?
Ya Twitch'ten boşlar. Sen gerçekten yani oğlum derdin ne benimle senin ya? Allah Allah. Ne derdin benimle ya? Saniyesinde göt olduk amına koyayım ya. Dur dur. Yardım et, yardım et, yardım et. Bana yardım et. Ben yayındayım, yayındayım.
Ne var oğlum? Söyle yavrum benim, ne var? Adın ne senin? Bismillahirrahmanirrahim Allah geber. Git buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Kapı kapandı. Hayır hayır hayır.
Şu evin ışıklarını bir aç ya. Değmiş.
Şöyle çekme atacağım monitörü şimdi ya.
Arkadaşlar tuvalete son 5 dakika, sıkı tutunun. Ruhlar aleminden Ferruh 10 TL yollamış. Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarını üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Yağarsa
Bana da yapın lan böyle arada mimleri falan.
ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edeceğim.
Ya bu poğaça ne yapıyor yine amına koyayım ya.
Anladın mı?
Bitti lan bu da. Bakayım bir. Alo.
Vallahi ben kaçar.
Lan.
Ben kaçar.
Lan götler ne yapıyorsunuz?
Arara. Alo.